Bugüne kadar yıllardır hatta sürekli dediniz ki Mertcan seni sadece 12-13 yaşındaki veletler izler, çocuklar izler dediniz. Sesimi çıkarmadım. Ama bugün kanıt günüdür. Bugün 7'den 70-80'e kadar, 77 de 80'le de gider o. 70-80 kadar herkesin beni tanıdığını size kanıtlayacağım. Nasıl mı? Hemen izleyelim. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Mertcan Bahar'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Mertcan Bahar.
Evet.
Nereden tanıyorsunuz?
Mertcan öldürülen adam.
Öldürülen adam. Mertcan Bahar video çekiyor YouTube'da. Mertcan Bahar'ı acaba hiç duydunuz mu ya da tanıyor musunuz?
Yok.
Mertcan Bahar tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Cidden tanımıyor musunuz yoksa makara falan mı yapıyorsunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Hayır.
YouTube fenomeni kendisi, böyle şaklaban, makara kukara.
Tanımıyorum.
Gerçekten mi? Evet. Pişt filminde oynuyor, gözlüklü çocuk.
Aa, Pişt şey filmi değil mi de Oğuzhan Uğur?
Sadece Oğuzhan Uğur, Mertcan Bahar niye? Sen şimdi bir saniye göstereceğim sana, ben kurtulamayacaksın.
Sen misin?
Nasıl tanımıyor musun ya? O filmde ben de varım. Oğuzhan Uğur'u nasıl tanıyorsun?
Vallahi <laughs> tanımıyorum.
Muhtarım içeri kızlar girdi. Ne yapacağız? Onları da mı korkutacağız? Yalnız ben R'leri söyleyemiyorum. O yüzden belki tanımamışsınızdır Mertcan Bahar R ile.
Yok, tanımıyorum.
Do you know an pişt film fucking?
What?
Do you know pişt film? Pişt films.
Pişt film?
Yeah.
What's pişt films?
Can you hear me?
I hear you, yes.
Yeah. Evet, tanındık ve fotoğraf çekinmek istedi kendisi. Ses mi? İnternetten bir sürü korku sesi indirdim. Örneğin şu. Merhaba kardeşim, bir şey sorayım mı sana? Mertcan Bahar'ı tanıyor musun?
Yok, hayır.
Kaç yaşındasın sen?
14.
14. Selfie'nizi bölüyorum da bir şey sorabilir miyim? Peki. Mertcan Bahar. Daha önce duydunuz mu bu ismi?
Duymadım ya.
Bir tanıyorum der misiniz peki? Mertcan Bahar'ı seviyorum der misiniz?
Tanımadığımı nasıl tanıyorum diyeyim ya.
Dedeciğim, duyuyor mu beni? Bak şimdi biz o kadar bilgisayar aldık bu kahvehaneye, o kadar bilgisayarı aldık. Niye aldık? Sizin gibi yaşlı dedelerimiz öğrensin, gençleşsin diye, değil mi? Hani bilmiyorsun, tamam. Mertcan Bahar'ı tanıyor musunuz?
Yok.
Mertcan Bahar YouTube'da çok ünlü bu çocuk.
Tanımıyorum.
9 milyon izlenmesi var.
Evet.
36 bin abone. Do you know Mertcan Bahar and loves love you fucking body? Mertcan Bahar.
No, I don't know him or her.
Mertcan Bahar.
What it is?
Is YouTube partner and phenomenon. Merhaba bir YouTube'a girip abone olur musunuz?
Yani bakarım ben.
Komik ama maymunca.
O, olabilir yani, niye olmasın ki yani. Ben bakmam lazım. Bunun için bir şey diyemeyeceğim net olarak.
Mertcan Bahar'ı tanıyor musunuz acaba?
Yok, hayır, tanımıyorum.
Mertcan Bahar.
Tanımıyorum.
O Mertcan Bahar benim. YouTube fenomeni, video çekiyorum öyle.
Ha, evet.
Ünlüyüm de biraz, kusura bakmayın. Hiç duymadınız mı beni ya?
Duymadım gerçekten. Şimdi şu anda duydum.
Aşkım seni babandan istesem acaba bana verir mi? Tamam be, <laughs> ne kızıyorsun, biliyordum zaten. Evet pardon olmadı. Bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. Deminki röportajlarda da gördünüz ki kimse lanet olsun beni tanımıyor. Şu an arkadan donum gözüküyor fakat umurumda değil. İstiklal'in ortasına oturdum ve size bu videoyu çekiyorum, evet. Röportajlarda da gördünüz, kimse tanımadı. Pişt filminde oynadım dedim, tanımadılar. YouTube'da oynadım dedim, tanımadılar. Gözlük takmıyorum diye mi ya bunlar? Gözlüklü çocuk deyince tanıyorsunuz. Gözlüklü çocuk deyince tanıyorsunuz. Şimdi niye tanımıyorsunuz? Ben daha